La Casa de Papel'de Raquel'in karakter meselesi Manas destanı ile ilgili olabilir mi? Raquel'in gücünün kökleri binlerce yıldır anlatılan bir destanın kahramanı Kanıkey'e kadar uzanıyor olabilir. Önce şuna odaklanalım. Raquel, profesörle telefonda konuşmaya başlamadan önce, yani fiili bir savaşa geçerken saçlarını toplar. Manas destanında Kanıkey, Manas'ı düştüğü tuzaktan kurtarmaya giderken şöyle anlatılır. Bu sırada Kanıkey olan bitenden habersiz korkunç bir rüya gördü. Manas'ın başına bir hal geldiğini anladı. Saç örgüsünü toplayıp tepesine bağladı. Manas'ın silahlarını kuşandı. Saçlarını tepeden toplamak eski Türk destanlarında sıklıkla okuduğumuz üzere Türklerde savaşa psikolojik ve fiili olarak hazırlanma ritüellerinin bir parçasıdır. Raquel ve Kanıkey'in benzerlikleri bununla da sınırlı değil. Hem destanın hem dizinin hayranlık uyandıran mitleşen kahramanları erkekler gibi görünür. Manas destanda büyük kahraman ama Kanıkey olmadan tuzaktan kurtulamaz. Profesör dizi boyunca beyin, stratejist, efsanevi figürdür ama Raquel olmadan hem karakoldan çıkamaz hem de planın geri kalanını işletemez. Bu yüzden destanın kahramanı Kanıkey, dizinin kahramanı Raquel'dir. Sizce Raquel ve Kanıkey arasında başka benzerlikler de var mı? Bu sorunun cevabı ve daha fazlası karakter meselesinde. Türk destanlarının ilham verdiği diğer dizi ve film karakterleri için takipte kalın.